Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Znamya Truda'nın son maçlarına bakıldığında, genellikle karşılaşmaları beraberlikle sonuçlandıran bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Ev sahibi takım olan Znamya Truda'nın atak gücü ve savunma yapıları dikkate alındığında, rakip takımı zorlayabileceğini ancak maçı domine etmekte zorlanacağını öngörebilirim. Diğer tarafta Arsenal Tula, dış saha mücadelelerinde genellikle sıfır golle maçları tamamlıyor olması, güçlü bir savunmalarının olduğunu gösteriyor. Arsenal Tula'nın deplasmandaki son maçlarda gol yememekte başarılı olduğunu, fakat gol atma konusunda da sıkıntılar yaşadığını gözlemleyebiliriz. İki takımın da gol bulma konusunda sıkıntı yaşıyor olmaları, düşük skorlu bir maç beklenmesine sebep olabilir. Tahmin iki nokta beş alt.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.